Evren nasıl oluştu? Bilindiği üzere güneş sistemimiz Merkür, Venüs, Dünya ve Mars gibi dört kayalık gezegen ile Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün gibi dört gaz devinden meydana gelmektedir. Ayrıca Güneşimiz ve diğer milyarlarca yıldızın toplanıp gruplandığı Samanyolu galaksisinin içindedir. Galaksilerin sayıları da milyarlarcadır. Peki gözümüzle görebildiğimiz bu kadar madde nereden geldi? Evrenimizde teleskop ve hassas ölçüm cihazları ile yapılan gözlemler, evrenimizin yüzde doksan dokuzunun hidrojen ve helyum atomlarından oluştuğunu göstermektedir. Bu maddenin gözle görebildiğimiz kısmıdır. Bir de gözle görülmeyen kara madde ve kara enerji kavramları vardır ki onu daha sonraki mini serilerimizde anlatacağız. Evrende görebildiğimiz sadece madde değildir. Bunun yanında enerji de vardır. Enerjinin temel kaynağı elektromanyetik ışımalardır. Elektromanyetik ışımalar, radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, diğer adıyla infrared ışınlar, görünür ışık, mor ötesi yani ultraviyole ışınlar, X ışınları ve gama ışınları olarak sınıflandırılır. Doğayı oluşturan dört temel kuvvetten elektrik ve manyetik kuvvetlerin birbirine dik olarak etkileşmesi sonucu oluşan elektromanyetik dalgaların tamamı boşlukta ışık hızında ilerler. Albert Einstein'ın bulmuş olduğu E eşittir mc kare formülü ile bu duruma ilk tutarlı ve bilimsel açıklamayı getiren kişi olmuştur. Burada E enerjiyi, M kütleyi, C ise evrenimizdeki hız sınırı olan ve Albert Einstein'a göre aşılamayacak olan ışık hızıdır. Bu formül bizlere evrendeki enerjinin maddeye, maddenin de enerjiye dönüşebildiğini göstermektedir. Mini serilerimizi takip etmek, astronomi ile ilgili kısa ve öz bilgilerin devamı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Esenlikler dilerim.